Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Esma Gitmişoğlu. Bugün sizlerle ADAB-I MUAŞERET dersinde oturma adabını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Her zamanki gibi ADAB-I MUAŞERET ne demek? Bunlardan başlayalım. Adab, edep kelimesinin çoğul şeklidir. Edep ise toplumca kabul görmüş geleneklere uygun davranma demektir. Muaşeret ise birlikte yaşayan insanların iyi ilişkiler içinde olmalarını, nazik ve kibar davranmalarını sağlayan bilgilerdir. ADAB-I MUAŞERET ise görgü kuralları demektir. Hayatın her alanını en güzel şekilde düzenleyen İslam dini, oturuş tarzları ile alakalı da bir kısım edep kaideleri koymuştur. Bir Müslümanın rastgele yerlerde yine rastgele oturamayacağını, her hareketinin bir kaideye bağlı olduğunu bildirmiştir. Diz çökerek, bağdaş kurarak, çömelerek, bacakları dikerek, elleri ayakları üzeri arkaya atıp ayakları uzatarak oturmak gibi bunlardan hangisinin nerede ve ne şekilde münasip olduğunu bize öğreten şüphesiz ki yine Peygamber Efendimiz'dir. Peygamber Efendimiz'in oturuş şekilleri nasıldı? Bunu bir inceleyelim. Efendimizin mutat olan oturuş tarzı diz üstü oturma şeklindeydi. Fakat bunun haricinde de oturuş şekilleri vardı. Bunlardan biri bağdaş kurarak oturması. Cabir bin Semure Resulullah'ın sabah namazını kıldıktan sonra güneş iyice yükselinceye kadar bağdaş kurarak oturduğunu haber vermektedir. Bağdaş kurarak oturmak, Efendimizin hoşlandığı ve çokça yaptığı oturuş biçimlerinden bir tanesidir. Çünkü bu oturuş tarzı insanı rahat ettiren, avret mahallinin açılmasını engelleyen ve edep kaidelerine uygun düşen bir oturuş tarzıdır arkadaşlar. Allah Resulü sadece mescitte değil, başka meclislerde de çoğu zaman böyle otururdu. Sahabenin de Peygamberimizin bu oturuş tarzına uyduklarını ve onun gibi oturmayı tercih ettiklerini görmekteyiz. Bir diğeri kurfusa veya ihtiba denilen oturuş şekli. İbn Ömer radıyallahu anh Resulullah'ı Kabe'nin avlusunda elleriyle dizlerini tutarak şöyle otururken gördüm demiş ve uyluklarını karnına dayayıp kolları ile dizlerini tutarak kaba etleri üzerine oturmuştur.
Kurfusa arkadaşlar oturup dizlerini karnına yapıştırıp iki kolunu baldırlar üstüne kavuşturmak oturuşu. Kayle binti Mahreme'de Müslüman olmak için geldiğimde Resulullah'ı dizlerini karnına dayamış, dizlerini elleriyle tutup kaba etleri üzerine oturmuş vaziyette gördüm. Onu böyle huşu ve huzur içinde mütevazi bir vaziyette oturur görünce heybetinden irkildim demiştir. Efendimizin çokça yaptığı, hatta Kadi İyaz'a göre bağdaş kurarak oturmaktan daha çok tercih ettiği bir oturuştur. Tesettürün tam sağlanması ve avret yerinin açılma ihtimali gibi bir durumun olmaması bu oturuş şeklinin tercih sebebidir. Sahabe-i kiram da çoğu kere böyle otururlardı. Toplumumuzda bu oturuş biçiminin yaygın oluşu herhalde bu sünnetin uygulanışından kaynaklanmaktadır. Efendimiz Cuma günü imam hutbe okurken bu şekilde oturup hutbe dinlemeyi yasaklamıştır. Çünkü bu oturuş biçimi uyuklamaya sebep olur ve kişiyi hutbeyi dinleme vecibesinden alıkoyar. En kötüsü de abdestin bozulmasına sebep olabilir. Vecibe arkadaşlar vazife, yani yerine getirilmesi gereken şey demektir. Allah Resulü çömelerek de oturmuştur. İhtifaz veya ik'a kelimeleri ile ifade edilen bu tarzı daha çok bir şey yerken kullanmıştır. Enes bin Malik radıyallahu anh, ben Nebi-i Ekrem Efendimiz'i çömelerek oturmuş olduğu halde hurma yerken gördüm demiştir. Efendimizin tasvip etmediği oturuş şekilleri nelerdir? Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Efendimizin beğenmediği ve hoş karşılamadığı oturuş biçimleri de vardır. Mesela tek elini arkaya uzatıp elinin ayasına yaslanarak ve vücudunu da ona göre biçimlendirerek oturmak Efendimiz tarafından makbul karşılanmamıştır. İki elini arkaya koyup ayaklarına yaslanmak suretiyle oturmak da aynı şekilde uygun görülmeyen oturuş tarzlarından bir tanesidir. Çünkü bu oturuş insanlara karşı büyüklük taslayan ve kendilerini herkesten üstün görenlerin oturuş biçimi olarak nitelendirilmektedir. Şerit bin Süveyd şöyle anlatıyor. Bir gün sol elimi arkaya atmış ve elimin ayasına dayanmış otururken Resulullah yanıma geldi ve Allah'ın gazabına uğramış olanlar gibi mi oturuyorsun buyurdu.
Burada önemli olan nokta İslam gibi en büyük nimete sahip olan Müslümanların nimetten mahrum bırakılmış ve Allah'ın kızgınlığını hak etmiş olan gayrimüslimlere oturuşlarında bile benzememeleri gerektiğidir. Şayet bir oturuş, yürüyüş, yatış ve benzeri davranışlar gayrimüslimlerin şiarı ise, yani bu davranışlar görüldüğünde onlar akla geliyor ve onların hali zihinde canlanıyorsa, bunlardan sakınmak Müslüman olarak bizim görevlerimizden bir tanesi arkadaşlar. Şiar ayırıcı özellik demek arkadaşlar. Bilmeyenler için tekrar etmiş olalım. Efendimizin oturmayı yasakladığı yerler nereler? Bir onları inceleyelim. Efendimiz hangi tarzda olursa olsun uygun olmayan yerlere oturmayı yasaklamıştır. Bunlardan biri sokaklara ve yol kenarlarına oturmaktır. Efendimiz ashabına yollarda oturmaktan kaçının buyurmuştur. Onlar biz buna mecburuz, meselelerimizi orada konuşuyoruz dediklerinde ise Allah Resulü oturmaktan vazgeçmeyecekseniz o halde yolun hakkını verin buyurdu. Yolun hakkı nedir ey Allah'ın Resulü dediklerinde ise harama bakmamak, gelip geçenleri incitmemek, selam almak, marufu emredip münkerden nehyetmektir diye buyurdu. Diğer bazı rivayetlerde de Peygamberimiz yol sorana yol göstermek, imdat isteyene yardım etmek gibi birkaç hakka daha işaret etmiştir. İnsanların gelip geçtiği yerlere lüzumsuzca oturarak sohbet etmek, insanları seyretmek ve rahatça geçmelerine mani olmak çirkin bir harekettir. Ancak zarureten oturulduğunda Efendimizin işaret ettiği hususlara dikkat edilmelidir. Sokaklarda oturmanın bu mahzurunu bilen Müslümanlar öteden beri cami avlularında oturmayı adet edinmişlerdir. Meclislerde ve insanların bulunduğu yerlerde oturma. Allah Resulü meclislerde oturma adabı ile alakalı da çok güzel esaslar koymuştur. O, sizden biriniz bir kimseyi oturduğu yerden kaldırıp yerine kendisi oturmasın. Fakat açılarak halkayı genişletiniz buyurmuştur. Bir başka hadis-i şerifinde de oturduğu yerden kalkan kimsenin geri döndüğünde önceki oturduğu yere oturmaya herkesten fazla hak sahibi olduğunu ifade etmiştir. Bu şekilde nebevi bir terbiye alan sahabe-i kiram Efendimizin huzuruna vardıkları zaman bulundukları boş yerlere otururlardı. Ashabın bu güzel adeti bizler için de örnek alınacak davranışlardan birisidir.
Çünkü bir toplulukta sonradan gelen birinin başa veya öne geçmek istemesi bir takım kırgınlık ve dargınlıklara, hatta düşmanlıklara sebep olabilir. Meclise sonradan gelen bir kimse için oturacak yer yoksa halkayı genişletmek ve safları sıklaştırarak ona yer açmak gerekir. Böyle davranmak meclisin adabındandır. Kur'an-ı Kerim'de bu konunun önemine dikkat çekilerek şöyle buyurulmaktadır. Ey iman edenler! Size meclislerde yer açın denildiği zaman hemen yer açın ki Allah da size genişlik versin. Mücadele Suresi 11. ayet. Bütün bu prensipler insanlar arasında bu sebeplerle ortaya çıkabilecek ihtilafları önlemek, topluma çeki düzen vermek ve onları belli edeplere riayet etmeye alıştırmak için konulmuştur. Toplumumuzda bütün bu edep kaidelerine hassasiyetle uyulmaktadır. Birçok mecliste yaşça küçük olanlar gönülden, sevabına inanarak ve hürmet göstererek yerlerini alimlere ve büyüklere verirler. Meclislerde riayet edilmesi gereken edeplerden birisi de müsaade almadan iki kişi arasında oturmamaktır. Zira bu mevzuda Efendimiz kendileri müsaade etmedikçe iki kişinin arasında oturmak bir kimseye helal olmaz buyurmuştur. Dinimizce uygun olmayan şeylerin konuşulduğu ortamlarda Müslümanların bulunması yasaklanmıştır. Allah-u Teala şöyle buyurur. O size kitapta şunu indirmiştir. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onların alayına alındığını işittiğiniz zaman onlar başka bir söze geçmedikçe kendileriyle beraber oturmayın. Aksi takdirde şüphesiz siz de onlar gibi olursunuz. Allah elbette münafıkların ve kafirlerin tamamını cehennemde bir araya getirecektir. Nisa suresi 140. ayet. Ayet-i kerimeye göre Allah-u Teala'nın ayetlerinin inkar edilmesi ve Resulullah ile alay edilmesi gibi hallerin bulunduğu meclislerde oturulması iman açısından büyük bir tehlike teşkil etmektedir arkadaşlar. Ancak hayat şartları gereği insan bazen malayani şeylerin konuşulduğu meclislere de tevafuk edebilir. Dikkat etmesine rağmen bu tür meclislerde bulunan bir Müslüman için merhamet Peygamberi Efendimiz bir mağfiret kapısı aralayarak kim malayani konuşmaların çok olduğu bir yerde oturur da oradan kalkmadan önce şu duayı okursa işlemiş olduğu günahlarından arınmış olur buyurmuştur.
Allah'ım, seni hamdinle tesbih eder, senden başka ilah olmadığına şehadet ederim. Senden mağfiret diliyor ve sana tevbe ediyorum. Arkadaşlar, malayani kelimesi ömrü faydasız oyunlarla, boş işlerle geçirmek demektir. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bizleri Instagram ve Twitter adreslerimizden, Esgev Akademi YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı izleyip beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.